Arkadaşlar merhaba. Rekortmen yayınlarından harika bir soruyla sizlerle birlikteyim. Sınav ayarında ve sınav kadar dikkat gerektiren bir soru. Bir keresteyi 5 eşit parçaya bölmek isteyen usta kestiği her parçadan sonra 5 dakika mola vermiş ve işin tamamını 55 dakikada bitirmiştir. Her parçayı eşit sürede kesen usta işini mola vermeden yapsaydı aynı keresteyi 8 eş parçaya kaç dakikada bölerdi? Şimdi şöyle düşünelim. Bir tane kerestemiz olsun. 1, 2, 3, 4 kesim yapmamız lazım 5 eşit parçaya bölmek için. Şimdi T sürede kesti artı 5 dakika mola. T sürede kesti artı 5 dakika mola. T sürede kesti artı 5 dakikada mola. T sürede kesti. T sürede kestikten sonra iş bittiği için artık molayı saymama gerek yok. O zaman 4T artı 15 eşittir kaçmış? 55'miş. 4T eşittir 40'mış. T eşittir 10 bulunur. Şimdi 8 eşit parçaya bölmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kesim yapmamız lazım. O zaman her kesim 10 dakika sürüyordu. 7 çarpı 10'dan 70 dakika sürer bu işlem. Tam sınav ayarında sınavda çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Bu yüzden de biz bunu rekortmenin R'si ile gösterdik. Rekortmen yayınları en iyi sınav yayınlarından bir tanesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.